Ben yapıyorum ihmahe. Ben yapıyordum ihmahte. Ben yaptım ihabe gemacht. Eylem yapıldı ve bittiyse ben yaptım, sen yaptın, o yaptı demek için yardımcı fiil hab'ını çekiyoruz. Geçmiş hali olduğu gibi kalıyor. O yüzden kolaylık olsun diye ben yaptım demek için ihabe yaptı formatında söylüyorum. Siz ihabe gemat diye Devam edin lütfen. Ben onu yaptım demek için İHAB onu yaptı. İHAB eskemaht. İHAB eskemaht. Onu yapmadım demek için İHAB onu değil yaptı. İHAB esnit kemaht. İHAB esnit kemaht. Onu bugün yapmadım demek için İHAB onu bugün değil yaptı. İHABE es heute nicht gemacht. Ich habe es heute nicht gemacht. Telefonla aramak manasında aramak anrufen. Anrufen. Ayrılabilen bir fiil olduğu için geçmişin g'si arasına giriyor. Aradı angerufen. Angerufen. Ben sizi aradım demek için ihabe sizi aradı. Ich habe sie angerufen. Ich habe sie angerufen. Ben sizi bugün aradım demek için ich habe sizi bugün aradı. İHABE habe heute angerufen. Ich habe sie heute angerufen. Dün gestern. Gestern. Sizi dün aradım demek için ich habe sizi dün aradı. Ich habe sie gestern angerufen. İHABE, habe sie gestern angerufen. Sie du hast. Sen onu yaptın? Du hast es gemacht. Du hast es gemacht. Onu yaptın mı diye sormak için normal gramerde ters çeviriyoruz. Hast du es gemacht? Du es gemacht. Gerçek hayatta ise cümleyi düz kurduğumuz halde sonda sesimizi yükselterek niyetimizin aslında bir soru olduğunu belli edebiliriz. Onu yaptın? Du hast es gemacht. Ich habe, Erkeği kastederek o onu yaptı. Erhat onu yaptı. Er hat es gemacht. Er Kızı kastederek o onu yaptı. Zihat onu yaptı. Sie hat es gemacht. Sie siz onu yaptınız. Zihabın eskemat Zihabın eskemat. Soru sorarken ters çeviriyoruz. Siz aradınız mı? Diye sormak için. Habın zi aradı. Habın angerufun. Habın angerufun. Siz mi aradınız? Diye sizi vurgulayacaksak sadece tonlama yapıyoruz. Habın zi angerufun. Siz beni mi aradınız? diye sorarken tonlama beni de. Haben Sie beni aradı? Haben Sie mich angerufen? Haben Sie mich angerufen? Beni ne zaman aradınız diye sormak için ne zaman Haben Sie beni aradı? Wann haben Sie mich angerufen? Wann haben Sie mich angerufen? Beni neden aramadınız diye sormak için neden haben Sie beni değil aradı? Warum haben Sie mich nicht angerufen? Warum haben Sie mich nicht angerufen? Geri zurück. Zurück. U, ile söylüyorlar. Zurück. Beni neden geri aramadınız? Diye sormak için. Neden? Haben Sie beni değil geri aradı. Warum haben Sie mich nicht zurück angerufen? Warum haben Sie mich nicht zurück angerufen? Her şey alles. Alles. Her şeyi anlıyorum demek için ben anlıyorum her şey. Ich verstehe alles. Ich verstehe alles. Geçmiş hali anladı. Ferstanden. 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 Her şeyi anladım demek için ihabe her şey anladı. İhabe alles verstanden. İhabe alles verstanden. Her şeyi yaptım demek için ihabe her şeyi yaptı. İhabe alles gemacht. İhabe alles gemacht. Hiçbir şey nichts. Nichts. Söylemesi biraz zor olduğu için insanlar günlük hayatta nix diyorlar. X söyler gibi. Ama yazarken mutlaka nichts diye yazmayı ihmal etmeyin. Almanca'da çift negatif diye bir şey yoktur. Hiçbir şey anlamıyorum demek için ben anlıyorum hiçbir şey derler. İh verstehe nix, Ich verstehe nix. Hiçbir şey anlamadım demek için de hiçbir şey anladım diyorsun. İhabe hiçbir şey anladı. İhabe nix verstanden. İhabe nix verstanden. Hiçbir şey yapmadım demek için İhabe hiçbir şey yaptı. Ich habe nichts gemacht. Ich habe nichts gemacht. Bırakmak lassen. Ben onu bıraktım. Ich habe es gelassen. Ich habe es gelassen. Onu bıraktım anlamından dolaylı olarak onu saldım anlamına da çıkabilir. Ich habe es gelassen. Daha noch. Noch. Daha değil. Noch nicht. Noch nicht. Onu daha bırakmadım demek için İhabe onu daha değil bıraktı. İhabe es noch nicht gelassın. İhabe es noch nicht gelassen. Mesela biri size haber var mı diye sordu, daha bir şey yok diyeceğiz. Daha hiçbir şey şeklinde söylüyorlar. Noch nichts. Noch nichts. Noch nichts. Ben gördüm. İhabe gördü. İhabe gezeyen. Onu gördüm. İhabe onu gördü. İhabe es gezeyen. İhabe es gezeyen. Hiçbir şey görmedim demek için İhabe hiçbir şey gördü. İhabe nix gezeyen. İhabe nix gezeyen. Ben sizi gördüm. İhabe sizi gördü. İhabe zi gezeyn. İhabe zi gezeyn. Siz sizi zi zi olarak kaldı gibi kızı kastederek o onu yine zi zi olarak kalıyor. Bir kızı kastederek ben onu gördüm. İhabe onu gördü. İhabe zi gezeyn. İhabe zi gezeyn. Erkeği kastederek onu i. İn, H olduğu için yumuşak G formatına geçiyor. Biraz uzatıyoruz. İn. Ben onu gördüm. İhabe onu gördü. İhabe, İn gezen. İhabe'in gezen. Onu aradım demek için İhabe onu aradı. İhabe, İn angerufen. İhabe'in angerufen. Şu anda, demin veya az önce gerade, gerade. Erkeği kastederek onu demin aradım. İhabe onu demin aradı. İhabe in gerade angerufun. İhabe in gerade angerufun. Onu demin gördüm demek için İhabe onu demin gördü. İhabe in gerade geze. Kabe'in gerade gezeyen. Onu demin yaptım derken erkek kızı kastetmeyiz. İhabe onu demin yaptı. İhabe es gerade gemat. İhabe es gerade gemat. Ben yapıyorum onu şu anda. İhmahe es gerade. Gerade zaman perspektifini birazcık genişletiyor. Demin yapıyordum, şu anda yapıyorum. Ve önümüzdeki en azından birkaç saniye boyunca daha yapmaya devam edeceğim. Ben yapıyorum onu şimdi. Ich mache es jetzt. Böyle bir farkları var. Öğrenmek. Lernen. Lernen. Öğrendi. Gelernt. Gelernt. Ben onu demin öğrendim. İhabe onu demin öğrendi. Ich habe es gerade gelernt. Ich habe es gerade gelernt. Her şeyi öğrendim. İhabe her şeyi öğrendi. İhabe alles gelernt. İhabe alles öğrendi. Ben Almanca öğrendim. İhabe Almanca öğrendi. İhabe Deutsch gelernt. İhabe Deutsch öğrendi. Konuşmak sprechen. Sprechen bir şeyi yapmayı, etmeyi, görmeyi, konuşmayı derken su ile bağlıyoruz. Ben öğrendim Almanca konuşmayı. Ich habe gelernt Deutsch zu sprechen. Ich habe gelernt Deutsch zu sprechen.